Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Birge Aşk Dünyası'ndan güzel paylaşımları sizlere sunmaktır. Yemin dizisi sezon finaline çıktıktan sonra aşklarını devam ettiren güzel çiftlerimiz şimdi de birbirlerine destek olarak fotoğraf paylaşımlarını izleyicileriyle bölüşmeyi ihmal etmiyorlar. Bizler de bu fotoğrafları sizler için toplayıp güzel bir video sunuyoruz. Buyurun videomuzu izleyin. İyi seyirler sizlere.